Geldiğin tarihten yani şu an 4 aydır Beşiktaş'ın başındasın. Araya bir aylık Dünya Kupası girdi. Bir deprem arası girdi ve ben Beşiktaş'ta yani Valerien Ismael döneminden itibaren çok fazla hücum anlamında bir değişim olduğunu görmüyorum hocam. O takım Valerien Ismael'in bıraktığı takıma hocam herhangi bir Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı kalitesiz bir takım diyebilir mi?
Valerien Ismael mi bıraktı Beşiktaş'a mı?
O kadro kalitesi olarak diyemez çünkü Premier Lig'den topladım bütün adamları.
Yani tabii Ghezzal falan.
Omar Saiz, Roman Saiss'ler, Geze, yani hepsi Premier Lig'den gelme.
İleri at birazcık zayıf kaldı ya bu sene.
Yani hocam 2017'de Galatasaray Tudor'la beraber iyi bir başlangıçtan sonra 3-4 mağlubiyetle ayrılıp Fatih Terim gelmişti yerine. Fatih Terim aynı bu dönemde senin Beşiktaş'ı aldığın dönemde Galatasaray'ı alıp şampiyon yapmıştı hocam. Senin de bir Şenol Güneş dokunuşu yapmanı beklerdim ki Fatih Terim o dönemde Ocak'ta transfer yapmadı. Badou Ndiaye'yi kaybetti. Onun yerine Donk'u oynatmıştı. Sen neredeyse ilk 11'in yarısını yeniledin. Artık yani ben Galatasaraylı olarak bir değişim bir futbol. Yani hücumsal Şenol Güneş'in bildiğimiz, alıştığımız futbolunu görmek istiyorum.
Ama kazandığı adamlar da oldu.
Ona geleceğim. Şimdi bireysel anlamda Beşiktaş'a baktığımızda şimdi Mert Günok, Şenol Güneş'in kazandığı bir oyuncudur.
Aynen.
Masuaku aynı şekil, Cenk aynı şekil.
Mesela Mert sezon başından beri bak Beşiktaş sezon başında çok kaybetti puan. Bir tane şut geliyordu kalesine, gol oluyordu. Bir tane hatırlıyor musun? Hatta bir ara yüzdelik falan çıkarmaya başladılar işte.
Ersin kaledeyken.
Ersin'e, Mert'e de o da şanssız başladı.
Hı hı.
Ama şu an baktığın zaman Mert her maç kesin iki tane net çıkarıyor yani.
Yani o dönem Valerien Ismael'e yönetimden Ersin'i oynat tarzı bir ultimatom gelmiş olabilir.
Yani evet.
Çünkü sözleşme imzalama durumları vardı.
Şenol Güneş şöyle bir şey yapamazsın yani.
Yapamazsın. Yani baktığımız zaman oyuncuların hepsine görev anlamında şimdi 11 tane oyuncunun belki 1-2 tanesi kötü oynuyordur. Ama bireysel anlamda iyi olan oyuncular takım halinde göze bir hoş gelen futbol oynamıyor baktığımız zaman.
Yani
Şenol Hoca'dan o ne denir? O 2018 miydi hocam? Taliscalı dönem. 2016.
o yani daha biraz daha eski olabilir.
2016-2017 dönemindeki o futbolundan en azından bir esinti görmüyoruz hocam. Ben bir dış göz olarak şimdi Ozi hocam bunu belki hava yok.
Öyle bir hava yok ama Beşiktaş'ta.
Yani ben Şenol Güneş'ten bir dokunuş hala göremedim. 4 ay olmuş. 5. aya gidiyoruz. Hala göremedim. Yani sezon sonuna yani doğru da bir değişim olacağını da sanmıyorum. Bu şekilde Beşiktaş kazanmaya çalışarak üçüncülüğün yani 14 puan fark var Galatasaray'la ki ikinciliği belki hani Fener'le de maç eksiğine rağmen 5 puan var.
Puan farkı da açıldı galiba. Yani 8-9 falan da herhalde Valerien varken.
Yani diyeceğim Şenol Hocam sen bildiğimiz o Beşiktaş'tan hayranlıkla zaten Beşiktaş taraftarı getirdi Şenol Güneş'i.
Yani.
Ben bir değişim görmüyorum. Bunu da hocam bir Galatasaraylı dış göz olarak söylemek istedim.
Yani şimdi doğru ama dediğim gibi yani burada yönetim olarak, taraftar olarak zaten Beşiktaş bu sene şampiyon olur. İşte hadi biz kenetlenelim de Galatasaray'ı zorlayalım diyebilecek bir durum yoktu. Yani Fenerbahçe mesela baktığın zaman hani 3-5 puanlık bir fark vardı arada. Hani Fenerbahçe'ye bu tarz bir hoca gelmiş olsaydı, hani Şenol Güneş özelinde konuşmuyorum da, hani bir Jesus varken de bir hoca değişikliği olsa belki orada bir ivme kazanabilirdi Fenerbahçe için söylüyorum ama Beşiktaş'ta zaten öyle bir mod yoktu yani.
Olabilir.
Hani sezon başında dediğin gibi işte Premier Lig kadrosu kuruldu falan, şişirildi şişirildi kadro. Yani Ghezzal oynamadığında neler olduğunu gördük yani. Baktığın zaman takım hiçbir şey oynamıyor. Çünkü Ghezzal Fernandes'i de etkiliyor. Salih'i de etkiliyor.
Evet.
Ne bileyim arkasında Rozier.
Aboubakar'ı da etkiliyor yani.
Tabii Rozier mesela Ghezzal yokken oynayamıyor.
Rozier %100 etkiliyor. %100 etkiliyor Rozier.
Aynen öyle. Yani Ghezzal'la mesela transfer yapacağı zaman Ghezzal'la beraber alman lazım Rozier'i faydalanmak istiyorsan yani.
E tabi.
O dereceye geldi artık yani. O yüzden yani Ghezzal sakatlığı da ciddi etkiledi. Weghorst'tan
Hocam Ghezzal'dan da sıkıldım ya. Mına koyayım yani bu kadar hocam sezon başından beri iyileşiyor, sakatlanıyor, iyileşiyor. Bir şey tam
ya orada işte bence şöyle bir söylenti de var. Yani şey diyorlar. İşte çıkın kardeşim söyleyin, yanlış tedavi uyguladık deyin diyorlar.
ne bir şey var yani, sıkıldım Allah.
Yani bu kadar olmaz. Adam ben Ghezzal'ı izlemeye maça gittim.
Ghezzal'ı izlemek istiyorum hocam ya.
Stada girdim baktım biraz geç kaldım.
Dele Alli Dele.
Bir baktım Dele Alli oynuyor. Ne oldu? Ghezzal'ı izleyemedik. Isınırken sakatlanmış. Yani
Yani hocam Ghezzal yani bir sıkıntı, yani önemli bir sıkıntıysa söyleyin de bari hani bilelim.
aynen öyle.
Luan Peres de Fener'de aynı şekil. Bir aya döner denilen adam 4 aydır hala antrenmanlara
Adam sakatlıktan bir maç kaçırmış mesela Johan Perez. Fenerbahçe'ye geldiğinden beri bir maç oynadı herhalde yani.
baktığımızda aynı. Ghezzal'ı da harbi hocam.
Türkiye'de bu işler var ya.
Var.
Futbolcuları sakat edip gönderiyoruz.
Yani <laughs> ama hocam ben Ghezzal'ı harbi izleme severim ya.
Adam keyif veriyor. Aynen öyle keyif veriyor.
Ki o açtığı ortalar falan bir 10 dakika.
Ya bir de ister yani çünkü zaten kendi takımında da oynamasını istedi. Yani saman altından su yürütmeye de çok çalıştılar ama tabii ne oldu? Beşiktaş yönetimi gitti. Ne yapsın? Onlar da dediler ki Ghezzal'a girerseniz biz de Gedson'a gireriz. Gedson'u aldılar onlar da. Yani yapacak bir şey yok.
Hocam iyi ki almışsınız bu arada.
Kimi?
Yani Ghezzal'ı, Ghezzal.
Gedson'u mu? Ha,
Ghezzal ve Rozi ikisini iyi ki almışsınız o dönemde.
anladım. O dönem iyilerdi ya.
Yani iyiler, iyi ki almışsınız yani.
Keyif de verdiler yani öyle bir bek kanat uyumu ben uzun süredir hala izlemiyorum mesela bek kanat uyumu olarak.
Çok çok ben Ghezzal hayranı. O dönem ben Ghezzal'ı çok istiyordum. Rozier'i çok fazla istemiyordum o dönemde ama Ghezzal'ı harbi çok istiyordum hocam. Çünkü bize orada sol ayaklı her şeyi yapabilen bir adam lazımdı.
Aynen.
Morutan'ı ona uygun diye aldı ama yemedi. Ghezzal başka bir seviye çünkü. Ghezzal da güzel söğüşledi. Yaklaşık 3 milyonluk bir söğüş kanalı buldu. Yani tebrik ediyorum Ghezzal'ı ama izlemeyi de özledik.
Beşiktaş tıp doktorları, yani kim ne bakıyorsa bilmiyorum, doktor. Hocam var mı bir doktor?
Yok ben tanıdık yok yani, tanıdık yok.
Beşiktaş. Yani bir artık Ghezzal'ı bir şekilde iyileştirelim. Aboubakar da yetim gibi kaldı. Rozier zaten artık sadece şekerli suyla besleniyor <laughs> Ghezzal'dan sonra.
Aynen, aynen öyle.
Hocam yani Ghezzal'la özlemimizi de şey yaptık. Var mı başka diyeceğim Beşiktaşlar? Şıkır şıkır diyordun sen bana sürekli.
Valla yani yok, güzel. Beşiktaş bu hafta için şıkır şıkırdı.
Aha.
Önümüzdeki hafta göreceğiz mağlup olmazsak. Ama bu futbol dediğim gibi yani sen çok beğenmemişsin ama ben açıkçası beğendim de yani. Bu önümüzdeki haftalarda da bu futbol devam ederse en azından üçüncülüğü kesin bırakmaman lazım. Çünkü Avrupa'ya bir şekilde üçüncü olduğun zaman gideceksin.
Evet.
Avrupa'ya da mecbur gitmen lazım. Yoksa elinde futbolcu tutamıyorsun, futbolcu alamıyorsun, satamıyorsun, alamıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun.
Satamıyorsun da zaten. Satacak adamın da yok.
Komple bir çöküş dönemine girer Beşiktaş. O yüzden üçüncülüğü Başakşehir'e ne bileyim Adana'ya falan bırakmaması lazım. Şenol Hoca ona odaklanmıştır zaten. Bir şekilde götürür. Sezon sonundan sonra da artık yönetim mi, hoca mı, taraftarın mı değişmesi <laughs> lazım bilmiyorum. Birileri değişecek, işleri de yoluna girecek diye bekliyoruz yani.
Güzel nokta aldın hocam.
Yani yine duygusala bağladım yani.
Senle hocam biz yani Beşiktaş yorumlarken ben hiç senin böyle ya öyle oluyoruz hocam, böyle ne bileyim Quaresma ile Josef de Souza gibi <laughs> olma durumlarımız hiç olmadı mesela.
Rozier'e Ghezzal gibi mi? Değil mi?
Yani Ozi hocamla hoş sohbetler <laughs> adına da bir içeriğimiz.
Kanka Nilay arıyor ya.
Arıyor mu?
Kapatalım, sonlandıralım.
<laughs> Hanım arıyor.
Hanım arıyor.
Hocam güzel güzel bir haberle bu videoyu kapatalım.
Açacağım. Nasıl güzel haber.
Sen de hocam bilmiyormuş gibi yapmaların artık ya, biliyorsunuz ki bu haftadan sonra bir milli araya gireceğiz. Önümüzde bir iki haftalık bir boşluk olacak. O iki haftada çok beklediğiniz Rating'in ikinci bölümü yayında olacak. Acayip kadrolar, inanılmaz bir savaş hocam. Rating'in içerisinde de yeni kurallar, birinciye, ikinciye, üçüncü, hani bazı cezalar, bazı ödüller. Beklemede kalın. Bir de yeni içeriğimiz hocam, duyuruyorum hazırsak. Banko milli aradan sonraki ilk Türkiye yani Süper Lig'deki maçlarım tahminleri Ozi hocam, Berat hocam, Alpay hocam, ben. Kim o an denk gelirse şu an tam da bir şey yani kim yakalarsa tahminlerimizle, eğer iddia hayranı, iddia manyağı mısınız?
Kim en çok yakalarsa falan.
Banko'da buluşmak dileğiyle. Bizi yani banko geliyor çok yakında.
Kapatmıyorum.
Güzel, eğlenceli, paranın bol, böyle paranın kokusuna doyacağımız.
İnşallah.
İnşallah geliyor. Rating Banko, beklemede kalın. Abone olalım, bildirimleri açalım. İstediğiniz her yorumu bu iki diyebilirsiniz. <laughs> Böyle küfür etmeyin ama silerim. Yani istediğiniz yazabilirsiniz.
Yo, edebilirsin bu arada. Hiç problem.
Sıkıntı yok, onlara da değil. İstediğiniz yazabilirsiniz. Bizi RVN Spor, Instagram, TikTok, Twitter takip edelim.
Paylaşımlar anlık. Çok anlık olmasa da anlık paylaşımlarımız geliyor.
Bazen sarkabiliyor.
Hocam çok memnun oldum. Tanıştım. <laughs>
Tanıştığıma memnun oldum. Ne haber falan.
Hocam çok teşekkür ederim.
Bekar mısın?
Hocam ben hasta gibiydim.
Eyvallah. Ben de iyice hasta edeceğim seni.
Yani makaram çok sarmamış olabilir. Ben de farkındayım.
Yok ya, ben de hastaydım da ama artık ekranlara dönüş yapmamız lazımdı yani.
Yani döneceğiz. Hepinizi çok seviyoruz. Konyaspor Galatasaray Partında herhalde Cuma.
Evet.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.